Trink abone olundu. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Merhaba, şimdi birlikte yoğurt çorbası yapacağız. Bir çay bardağı pirinç. Üzerine sıcak su döküyorum. Şimdi bunu ocağa alalım ve kaynatalım. Süzme yoğurt, bir yumurta, bir yemek kaşığı un. Karıştırmaya başlayalım. Yoğurdumuzun kesilmemesi için kaynayan suyumuzdan bir kepçe alıyorum. Karıştırdığım yoğurdun üzerine döküyorum ve yoğurdumu sıcak suya alıştırmış oluyorum. Yoğurdumu kaynatmış olduğum suyun üzerine döküyorum. Aynı zamanda karıştırıyorum ve yoğurdum kesilmemiş oluyor. Çorba yapmak bence dünyanın en kolay yemeği. Ama tabii sabır istiyor. Başında durup sürekli karıştırmak gerekiyor. Şimdi çorbamızı ocağa alalım ve kaynatmaya devam edelim. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam. Kızdırmış olduğum yağın üzerine iki tatlı kaşığı nane atıyorum. Nanemin kokusu çıkınca çorbamın üzerine döküyorum. Bu aşamada lütfen dikkatli olun, yağ sıçrayabilir. Abone olmayı, beğeni atmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Afiyet olsun.